Güzel insanlar, sağlığınız için evde kalın.
Türkiye'min güzel insanları, sağlığınız için lütfen evde kalın, sokağa çıkmayın.
Türkiye, sizi çok seviyoruz. Sağlığınız için lütfen evde kalın.
Biz için evde kal Türkiye.
Canım Türkiye.
Sizi çok seviyoruz.
Evde kal.
Sizi çok seviyorum Türkiye'm, evde kal.
Türkiye'm, lütfen evde kal.
Canım Türkiye'm, bizi seviyorsan evde kal.
Evinde kal Türkiye'm. Sizi çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz Türkiye'm. Lütfen evinizde kalın.
Evinde kal Türkiye. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz Türkiye'm. Lütfen evinizde kalın.
Evinde kal Türkiye. Seni çok seviyoruz.
Sağlığınız için mecbur kalmadıkça evden çıkmayınız.
Sizleri çok seviyoruz. Lütfen evinizde kalınız. Sakın dışarıya çıkmayınız.
Türkiye, seni çok seviyoruz. Lütfen evde kal.
Evinde kal.
Evinizde kalın Türkiye. Sizi çok seviyoruz.
Evinde kal Türkiye'm. Sizi çok seviyoruz.
Evinde kal Türkiye. Seni çok seviyoruz.
Evinde kal Türkiye. Seni çok seviyoruz.
Türkiye, seni çok seviyoruz. Lütfen evde kal.
Yurdumun güzel insanları. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen evinizde kalın.
Lütfen evde kal.
Evde kal Türkiye'm.
Evinde kal.